He? Çıra? Çıra ne haber?
Başkanım buyurun. Vallahi hacı abi tam muhacet. Ancak fıtar azam. Bura var ne verir runu. Var runu. Ya sen de ne oynuyorsun?
Kamyonda yok mu? Karaköprü ilçemizin Özgedik mahallesindeyiz. Ee, ilçemizin güzel mahallesi. Burada hem çok amaçlı bir salonu hem de muhtarımız sağ tarafta. Muhtarımıza da muhtar evi. Tabii yaptığımız eser istiyoruz ki mahallelerimiz için kalıcı olsun. Onun için teknik arkadaşlarımız çok sağlam temellerle, çok güzel bir projeyle kırsal mahallelerimize gidiyorlar. Şimdi Ramazan olması sebebiyle yine arkadaşlarımız çalışıyorlar, çalışmalarına devam ediyorlar. Bizim temel düşüncemiz hiç gecikmeksizin, gerek seçim öncesi geze gerek seçim sonrası tüm mahallelere taahhüt etmiş olduğumuz hizmetleri yerine getirmek. Ekip de bu şekilde çalışıyor. Ben projede emeği geçen tüm arkadaşları kutluyorum. Özgedik mahallemize, muhtarımıza, muhtarlıkta oturan tüm halkımıza hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Rabbim hayırlı uğurlu etsin. İleri mi gidelim? Evet. Hadi bismillah. Ya Allah bismillah. Ya Allah ya bismillah.
Allah razı olsun başkanım. Bütün emeği geçen baştan belediye başkanımız Nihat Çiftçi olmak üzere Allah hep bize razı olsun.